First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh.
Merhaba Anime Days Türkiye takipçileri, Anime Days Türkiye kanalına hoş geldiniz. Shounen türü muhtemelen anime türleri içerisindeki en popüler türdür. 1960'lı yıllardaki Astro Boy'dan geri döndüğümüzde genç ve yetişkinlerle ilgili hikayelere genellikle arkadaşlarını kurtarmak ve hırslarının zirvesine ulaşmak için engelleri aşmakla bu türe bağlandık. Shounen'in geniş kadrosu, şiddetli kafa kafaya çarpışmalar ve giderek heyecan verici yarışmalar onu kolayca keyifli bir tarz haline getirdi. Bütün bunları bir araya getirip harmanladıktan sonra ise shounen türü ortaya çıkar. Bu listemiz shounen türünün en sevdiğim örneklerini içeriyor. Zaten One Piece, Naruto, Bleach ve Dragon Ball animelerini bildiğiniz için bu listede kendilerine yer vermeyeceğim. Umarım listemiz hoşunuza gider. İyi seyirler.
I'ma say, oh,
I know that we are upside down, so hold your tongue and hear me out.
Yato kendisine ait bir tapınağı olmayan isimsiz bir minör tanrıdır. Tanrı Yato 5 yenin varsa senin için aklına gelen her işi yapmak istiyor. Tatlı bir ortaokul öğrencisi olan Hiyori Iki sınıf arkadaşlarının zorbalıklarına katlanmaktadır. Dinlenme odasına gidip tek başına ağlamaktadır. Tuvaletin duvarına karalanmış olan bir telefon numarası ve senin sorunlarını çözeceğim şeklinde bir mesaj görür. Hiyori bir nedenden ötürü tanrıların dünyasının içine girer. Hiyori 5 yenin uygun fiyatı karşılığında normale dönmesi için yardım etmesi için Yato'yu çağırıyor.
Oh, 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 are you gonna stay?
Yedi Ölümcül Günah Britanya'nın kutsal şövalyelerine ihanet eden efsanevi bir şövalye birliğidir. Böylece Lyons Krallığı'nın yöneticilerini devirebilirlerdi. Kutsal şövalyeler tarafından kökleri kazıldığı ve yok edildikleri söylenmektedir. Ancak 10 yıl sonra Britanya'nın kutsal şövalyeleri Lyons hükümdarlarını devirerek krallık üzerindeki saltanatlarına başladılar. Lyons Krallığı'nın eski prenseslerinden biri olan Elizabeth, 7 ölümcül günahı bulmak ve kutsal şövalyelerden tahtını geri almasına yardım etmeleri için bir yolculuğa çıkıyor.
Speed underneath me. I feel the pulse, I swear you move.
Teiko Ortaokulu'nun efsanevi basketbol takımı, bütün takımları yenmesi ve kupaları almasıyla Mucizeler Takımı unvanıyla ün salmıştır. Ortaokulun bitmesi ve lisenin başlamasıyla ise takım dağılmış, takımın her bir üyesi farklı liselere gitmiştir. Bu takımın bir üyesi olan Tetsuya Kuroko da Seirin Lisesi'nde okumaya başlamıştır. Burada basketbol takımına giren Kuroko, Mucizeler takımının üyesi olmasına rağmen oyundaki yeteneksizliğiyle herkesi şaşırtır. Fakat Kuroko'nun esrarengiz yeteneği onu müthiş bir takım oyuncusu yapmaktadır. Takımın diğer bir yetenekli oyuncusu olan Taiga Kagami ile beraber diğer takımlara üstün gelerek en iyi olmayı amaçlayacaklardır.
Woke up this morning with a gun to my head. Somebody help me, she wants me dead.
Saiki telepati ve telekinezi dahil envai çeşit güce sahiptir. Kulağa müthiş gibi gelse de Kusuo'nun deneyimlerine göre süper güçler öyle sanıldığı kadar ahım şahım bir şey değildir. Kendisi can sıkıcı yeteneklerine rağmen normal bir hayat sürmeye çalışır.
She won't dead, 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 dead.
There's gotta be another way out. I've been stuck in a cage with my doubt. I've tried forever getting out on my own.
Edo döneminin sonlarında Amando adlı zalim uzaylıların dünyaya istilası başlar ve dünyalılar ile uzaylılar arasında bir savaş kopar. Savaş sırasında birçok samuray hayatını kaybeder. Sonunda dünyalılar uzaylıların silahlarına yenik düşer ve teslim olurlar. Bu andan itibaren istediklerini yapmaya başlayan ve Edo şehrinde diledikleri gibi davranmaya başlayan Amondalar yetmezmiş gibi hükümet geride kalan samurayların kılıç taşımasını yasaklar. Aradan uzun zaman geçer. İşte Sakata Gintoki artık samuraylara ihtiyaç duyulmayan böyle bir dönemde yaşayan bir samuraydır. Güçlü bir uzaylı olan Kagura ve bir nevi öğrencisi olan Shinpachi ile yaşayan Gintoki, dünyayı daha katlanılabilir bir yer kılabilmek ve kiralarını ödeyebilmek için kendilerine gelen birbirinden garip görevleri üstlenirler.
So much bigger than the world I have made.
Tüccarlara hizmet ederek geçimini sağlayan Ali Baba'nın hayali zindan olarak bilinen canavarlarla ve hazinelerle dolu gizemli kulelerden birini temizleyerek zengin olmaktır. Bir gün Alaaddin adlı bir çocukla tanışan Ali Baba, Alaaddin'in cin adlı gizemli güçlere sahip bir yaratığı kullanabildiğini öğrenince zindanları beraber temizlemeyi teklif eder. Yeni tanıştıkları Morgiana adlı köle bir kızı da kölelikten kurtararak yanlarına alan ikili zindanları tek tek temizlemeye başlarlar. İnsan bir şeyleri feda etmeden hiçbir şey elde edemez. Bir şeyi elde etmek istiyorsan ona eşdeğerde bir şey sunmalısın. İşte bu simyanın eşdeğer değiş tokuş prensibidir. Elric kardeşler Eduardo ve Alfonso ölen annelerini diriltmek için simyaya başvururlar. Ama insan ruhu ile değiş tokuş yapacak eşdeğerde bir şey de bulunmamaktadır. Deney sırasında büyük kardeş Eduardo bacağını, küçük kardeş Alfonso ise bedenini kaybeder. Eduardo elindeki son çareyi kullanıp Alfonso'nun ruhunu bir zırha bağlamayı başarır ama bu esnada da kolunu kaybeder. İki kardeş annelerini diriltmenin imkansız olduğunu büyük kayıplardan sonra anlarlar. Otomail sayesinde mekanik unsurlara kavuşan Eduardo, kardeşine olanların kendi suçu olduğuna inanır. Alfonso'nun bedenini geri almak ve simyayı daha iyi öğrenmek için Elric kardeşler evlerini yakıp bir yolculuğa çıkarlar. Fullmetal Alchemist serisine kıyasla orijinal mangaya daha sadık bir hikaye takip edecek olan yeniden bir yapımdır.
It's a brand new world, it's a brand new world.
Gon Freecss avcı olmak isteyen küçük bir çocuktur. Babası da avcı olmak için ailesini terk etmiş ve efsanevi bir avcı olmuştur. Gon da hem babası için bu kadar önemli olan avcılığı tatmak hem de dünyanın en iyi avcısı olmak istemektedir. Çeşitli maceralar boyunca Gon ve Killua'nın çevresinde gelişen Hunter x Hunter, olağanüstü yaratıcı aksiyonu ve bunların ardındaki mantık muhteşem olarak kabul edilir. Her bir gücün kendi kuralları vardır. Bu kuralların nasıl kullanılacağının yolu her karakter seçeneğinin ne olduğu ve savaşı kazanmak için neye ihtiyaç duyduklarını her zaman tam olarak anladığımızdan izlemesi gereken harika bir seridir. Serinin her bir bölümü muhteşemdir. Turnuva savaşları ve video oyununa sıkışmış bir ark ile tamamen farklı bir tarzı bizlere sunuyor.
These words, no magic still we try. Take a leap, leap of faith, reach for the stars in the night.